Efendim öncelikle merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz standımıza.
Hoş buldum. Sizi tanıyabilir miyim? İDEF'in 17.si düzenlenen idef 2025 fuarındayız. Sizleri tanıyalım. Nasıl geçiyor fuardan? Ne bekleniyordu? Nasıl ilerledi? Buyurun.
Merhaba, ben Fatih Çevik. Sarsılmaz ve TUSAŞ ortaklığı olan TR Mekatronik şirketinin genel müdürüyüm. İDEF'e gelirken beklentimiz seri üretim teslimatlarına başladığımız, testlerini bitirdiğimiz ürünlerimizi zaten müşterisi var ama yurt dışı müşterilere de tanıtmak, nerelere geldiğimizi, Türk mühendisliğinin gücünün nerelere geldiğini göstermekti. Bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Fuar bizler açısından çok iyi geçiyor. Uluslararası birçok temsilcinin ilgisini çekiyor sistemlerimiz. Şu anda güzel gidiyor bizim için fuar. Yoğun ve güzel.
Peki şu anda bize tanıtmak istediğiniz, üzerinde çalıştığınız ürünleriniz nelerdir? Onlardan bahseder misiniz?
Tamamdır. Hemen arkamızda duran sistemimiz atak helikopterinin burnunda takılı olan döner namlulu 3 namluya sahip bizim atak burun topu diye nitelendirdiğimiz sistem. Bu sistemdeki 3 namluyla 750 atım dakikaya kadar atış yapabiliyor sistemimiz. Üzerindeki taret sistemiyle pilotun kaskının baktığı yere ya da optik hedefleme sisteminin baktığı yere yönlendiriliyor ve ateş altına alınmak unsurlara baskın bir şekilde etkili oluyor. Bu sistemimizde kullandığımız elektromekanik sistemler, içindeki elektronik kontrol kartları, yazılımlar, tüm mekanik üretimler, namlular, her şey Türk mühendisliğinin bir ürünü. Tamamen yerli ve milli bir top sistemi. Bu sistemle beraber ihracatta olan bazı kısıtların da önüne geçmiş durumdayız. Yani hiçbir ihracat kısıtına sahip ürünümüz yok. Tamamen %100 yerli ve milli bir sistemdir.
Peki efendim, bir diğer ürününüzden de bahsetmiştiniz. Yavaş yavaş onun yanına geçelim, oradan devam edelim.
Buyurun, buyurun. Şimdi atak helikopterinin burun topu bizim ilk ürünümüz. Burada gördüğümüz ürün de onun bir gelişmiş modeli diyebileceğim altı namlulu. Şu gördüğünüz sistem dakikada 2000 atım yapıyor. Biz bunun hava platformları versiyonunu çalışıyoruz. Artı hava savunma sistemleri için bunun 3000 ile 4500 atım dakika arasında çalışacak bir versiyonunu da kendi iş projemiz olarak yürütüyoruz. Bir süre sonra ya da bir sonraki İDEF'te inşallah bunu bir hava savunma sistemi, bir hava platformunda takılı olarak uçan bir sistem olarak göstereceğiz.
Peki bir başka üründen daha bahsetmiştiniz. Onu da görme şansımız varsa onun yanına da geçebiliriz isterseniz.
Tabii ki. Tabii ki, buyurun. Bizim sistemlerimiz burada gördüğümüz hava platformlarına yönelik sistemlerdi. Biz sadece hava platformlarına değil, kara platformlarını, deniz platformlarının da ihtiyacını karşılamak üzere ürünler geliştiriyoruz.
Burada sağ arkamda gördüğünüz sistem özellikle kara araçlarında çalışmak üzere tasarlanmış, seri teslimatları da devam eden 25 mm top sistemi. Dakikada 200 atım yapıyor. Harici bir sistemle sürülüyor. Çift beslemeli, mühimmat beslemeli bir sistemimiz var. Mesela zırh delici mermi ve yüksek infilaklı mermiyi ayrı ayrı yükleyebiliyorsunuz. Kullanıcı istediğini atabiliyor, seçiyor. O nedenle çok etkili, etkin olarak kullanılan, dünyada böyle muadilleri birçok ülkenin kara araçlarında olan bir sistem. Biz de bu sistemi tasarladık. Seri üretim teslimatlarımıza Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını önemli ölçüde karşıladığımızı düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Son olarak Türk savunma sanayinin geleceğiyle ilgili, geldiği noktayla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi ben kendim aşağı yukarı 30 senedir savunma sanayinin içindeyim. Yani bu çok önceden başlayan bir hareket ama son 15 senedir her alanda çok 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 ileri gittik. Yani bilgi birikimini iyi bir şekilde değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Zaten yani mühendislik gücü olarak artık yani dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesiyiz. Birçok alanda zaten ilk üç ülkesinden birisi olduğumuzu yani her yerde hepimiz okuyoruz, gözlemliyoruz, seviniyoruz. Bu açıdan mutluyuz. Bence savunma sanayi olarak genel değerlendirmem gerekirse dünyada çok söz sahibi bir ülkeyiz.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Ben.